Telefona bakmak e, sorun olacak.
Kanka yüzde üç on altı ihtimalleymiş.
Ne? Bu arada arkadaşıma dans pisti çıktı arkadaşlar kutudan.
Yanımda.
Bana iki kere aynı e, avatar itemi çıktı.
Ama bak şu on iki beş yüz çıksa daha mutlu olurdum.
Ne? Ne ya? Ay boş ver kanka ya.
İşte yüz yirmi beş bin.
Ben vallahi yüz elması çok mutlu olurdum.
Kanka sana altı otuz iki ihtimal çıkmış. Bana da üç on altı ihtimal çıkmış.
altı otuz iki. Bana da zaten onlar. Ben de e, şeyden çıkarmıştım. Bana yüz elmas çıkmıştı ya.
Ya.
Oha biri geldi. İlk. Evet bu sa e, merhaba. Bu e, bu saatte yayın açıyoruz arkadaşımla çünkü sabahlayacağız arkadaşlar.
Evet öyle.
Sabahlayacağız.
Evet öyle.
Şimdi kanka senin yanına geliyorum ben. Merhaba Mia. Bir dakika.
Aa, Mia mı geldi? Gamer Mia mı?
Senin, senin evet senin favoriten.
Oo. Hello Gamer Mia.
Çok bağırmıyor.
Seni seviyorum. <laughs>
<laughs> Bugün arkadaşımla beraber. Arkadaşlar burada arkadaşın hesabı çalındı. Yani telefonu bozulduğu için.
Çalınmadı lan, ne çalınması?
Hayır, senin hesabı telefonu bozuldu.
Ya benim telefonuma su girdi tatilde.
Oha.
Benim telefonuma tatilde su girdiği için bozuldu. Yarın yaptıracağız.
Neredesin sen?
Çünkü zorundayız.
Evinde misin?
Annem işe başlayacak. Yarın zorundayız. Ya babaannemin telefonuna batarya taktıracağız. O daha yeni.
on altı kişi.
Onun ekranı falan çok güzel.
Oha Sare geldi. Arda'nın kuzeni.
Ya.
Oha merhaba.
Bakayım kaç kişi var?
Bir dakika. İki.
Gamer Mia. Seni seviyorum. Sen de beni sev. <laughs>
<laughs> Merhaba Sare. Bir dakika.
Evime gelebilirsiniz.
Bu saatte neden yayın yapıyoruz derseniz arkadaşlar biz şimdi arkadaşımla sabahlayacağız.
Çünkü biz otistiyiz. O yüzden.
Sabahlayacağız. Biz malız arkadaşlar.
Hayır, biz mal değiliz. Biz otistik olduğumuz için.
Malız. Lan, aa seni bu zannettim.
Benim evime gelmiş.
Seni bu zannettim.
Ay.
Sare hoş geldin.
Bakın beni görüyor musunuz? Bakın benim orada kopyam var. Siz onu aldanmayın.
Üf tamam git.
Onu oraya bekçi olarak diktim. <laughs> Evi koruyor. Bir dakika.
Şimdi arkadaşımın evi.
Çıkın bir evimi yapacağım.
Üf, bir git.
Bir çık.
Oha. Bir dakika. Üf, senin evine kalmadım. Ben şu Danger Swords'un evine... Oha yirmi seviye ismi ne? Online mısın?
Online mısın?
Offline ola. Ben online'ım şu an.
Ben de online. Online.
O, ben <laughs> ben bazen offline yapıyorum. Arkadaşlarım gelmesin bazen. Arkan arka ekleyeceğim. Senden bahsediyor.
Kim?
Seni arka eklemek istiyorum diyor. Mia.
Ne eklemek istiyormuş?
Arkadaş.
Ben de istiyorum.
<laughs>
Ay. Hemen bana şeyini yolla, tamam mı? Kod. Ben giriyorum şimdi bak.
Kodum. Şimdi Neva X'te.
Girdim arkadaşlara.
Sen e, bir dakika. Zaten sen şey değil misin? Ee, dur bir dakika dur.
Bana kodunu yolla Mia.
Dark değil misin sen?
Hayır ben dark değilim. Dark ne alaka?
Hayır senden bahsetmiyorum. Mia'dan bahsediyorum.
Ha.
Ama Mia'nın ismi şekilli. Şekilli yapamayız.
Olsun.
Biz Mia'ya söylesek? Yani sorun mu?
Mia ben sana söyleyeyim mi adımı?
Mia.
Bir dakika. Benim adım Neva X D, tamam mı? Kodumu da bilmiyorum ama. Heh.
Hayır.
Dur kodumu.
yetmiş üç.
Dur bir dakika, yazdın mı?
Dur ya cevap bile vermedi daha kız ekleyecek.
Evet. Benim adım
Üç ki son üç kişi.
Neva X D.
Bir dakika ne diyor? Bir şey diyor.
Kim? Mia mı?
Evet ben Dark, ben dünyana geleyim. Peki. Dur benim dünyama gel, oradan ekle, tamam mı?
Ha, okay. O be bak o sen benim evimde dur.
Okey.
O da senin yanına ışınlansın. Evde hallederiz öyle.
Tamam.
Mia ışınlan, okey misin?
Zaten geliyor kanka dur.
Ay.
<laughs>
Ya Deniz teyze on dakika verdi. <laughs> on dakikada ne yapacağız?
Kanka arkadaşım öyle dediğine bakmıyor.
Bir saat yaparız bence.
Ay geldi.
Ha Mia evinde misin?
Yok evin dışında.
Bekçim burada. Mia. Adın ne senin Mia?
Dark.
Dark. Aa Mia.
<laughs>
Kimin evinde o? Bu senin mi?
Kimsenin, biz karşıdayız. Bak ben böyle mal gibi dönüyorum.
Dur dur. Melek diye biri var, o kim?
Ne bileyim ben. <laughs>
Oo. Dark. Sana arkadaş. Ha, arkadaşınmış. Ha. Yo ben sana tıkladım lan.
Hayır lan.
Mavişim grubuna üyeymiş kendisi.
Üç kişiyiz ama bir kişi.
Ben kulübe üye olmadım bu tablette. Bir dakika üye olmam lazım acilen. Çok acil.
Kanka dur. Bir dakika.
Bir kulübe üye olayım. Hangisi mesela? Kendi kulübümü kuramam mı?
Arda'nın kulüp kasacaksın, Arda'nın kulübüne gel.
Um,
Çünkü ayo.
Libya Team. P K X D kızları. P K X D oynuyoruz.
Kanka biz birinciyiz kulüpte, birinciyiz kanka burada.
Berk.
Türkiye şeyinde.
Yayın durmuş zaten. Selam herkese. Aga bir dakika. İyi geceler demeye çalışıyorum. Bir şey diyebilir miyim? Ben normal yayın yaptığımda bu kadar fazla kişi gelmiyor. Ve şu an gerçekten tanımadığım kişiler geldi.
Şu an kaç? Kaç kişi?
Ee, evet beş.
Herkes sabahlıyor çünkü.
Bu arada üç diyor ama iki fazlası oluyor, yani beş kişiyiz şu an.
Oh, okay.
Bir şey diyebilir miyim?
E, kanka.
Ben fazla olurdum ya.
E beşti zaten.
Merhaba.
Bu kim?
Kanka ben bir on kişi yirmi kişi falan olurdum.
Bu bok arı.
Ne bu bok?
Bu bok arı.
Dedi. Bu bok. <laughs>
<laughs> Belki de o B olmayacaktı. O ikinci B olmasa.
Bok arı.
Şu Marinette Habibi'yi geleceğim.
Dark abi. Tövbe yarabbim, ne diyorum ben ya?
Aa, Type Evil
Kanka bir gel ya. Beni takip et bak.
Dur dur.
Ama bu arada ben bir güneş acı çekim katılmak ister misin? Ha, olur. Çekiliş yapıyor.
Çekiliş ben de istiyorum.
Derin. Kanka, kanka kodunu söyle. Şey benim derin X.
Adım Neva X D.
Bir dakika dur. Ben X söyleyeyim. Derin X'e bin sekiz yüz on altı. Arkadaşımınki de e, Neva X'e yedi yüz doksan altı beş.
Dakika. yetmiş üç doksan altı beş.
Tableti öpsün.
Ezberlemişsin.
Ben ezberlemedim bak. <laughs>
Çok iyi.
Şş. Arkadaşım şu an çok mutlu.
Neyse. Beni de çekiyorsun.
Benim telefonum bozulduğu için ve bu, ben yani bunu P K X'yi daha Gülsüm'ün telefonuna bugün yükledim.
Bu ben.
Ben tablet kullanıyorum. O yüzden seviyem dört henüz.
Bir dakika.
Evet, seviyem dört. Ve de hiç bineğim yok yani.
Seviye.
Bir tane hayvanım var. Paramı şimdiden avatara harcadım.
Ne? Hayvanın nerede lan? Hayvanın mı?
Köpeğim var. Köpeğim var.
Oh.
Robot verdi. <laughs> Robot niye hep köpek ya da kedi veriyor?
Sana bir dakika. Sana hediye verebilirim ama.
Bana
Ay bir dakika kalp atıyor.
Hmm, ben de sana
Ee, bilmiyorum. Şu an arkadaşıma söylesem büyük ihtimal. Ay kalp atıyor bir sürü.
Lisa diye birini buldum. Olamaz.
Teşekkür ederim kalp attığın için.
Lisa. Lisa.
Bir dakika. Lisa mı? Uf kanka salla ya.
Ya.
Herkes kalp atıyor. Teşekkür ederim.
Bakayım bakayım bakayım. Oo.
Oha Elif Su çevrim içi. Elif Su benim okul arkadaşım.
Elif Su Ceveci. Öyle.
İtoshi.
Melek arkadaşım ol demiş.
İtoshi Kisurin. Allah kanka herkes kalp atıyor.
Olayım bari.
Kanka. Ben de size kalp.
I love.
Ee, yapı bir dakika ne?
Bakın.
Canlı.
Kanka desene hepsi Monster Lab'e gelsin. Eğleniriz.
Kanka ne? Apart bir dakika bir dakika canlı yayın yapıyorum.
Lütfen hepiniz Monster'a gelin.
Canlı
İşte canlıda Monster'a gelemezler mi?
Dur bir.
Monster'a gelin hadi.
Ya herkes kalp atıyor.
Monster'a gelsinler işte.
Kanka belki aileleri kızıyordur öylesine bize şey yapıyordur. Kanka yarın yaparız onu.
Hadi Monster'a gelin.
Hı?
Bekliyorum. Gelmezseniz çıkarım.
Kanka. Üf, bir zorlama çocuktur. Şurada belki canları oynamak istemiyor. Bir şey olmuyor.
E tamam, isteyenler gelsin o zaman.
Bir şey diyeceğim. Herkes kalp atıyor. Ben de sizi çok seviyorum. İyi, çok tatlılar.
Ne yazıyorlar onlar? Oo.
Bakayım o kadar. Arkadaşım bu konularda çok hassas.
Keşke elli elli bir abone olayım.
Keşke eli eli oh.
Olsam ya.
Ne?
Yayın açardım. Ha, keşke elli abone olsaydım yayın açardım. Hani elliden fazlası olabiliyor ya.
Ha. Aa, doğru. En sonki mesaj kimse gelmedi. Ya vallahi diğer hesaplarımdan da abone olmaya çalışacağım. Kıza arkadaş mı oldum? Kanka kızın okuması bile yoktur ya.
Ee, etmiş kabul. Aldım. Ben arkadaşlarımla o kadar samimi olmuyorum ki.
Ben de iki yüz abone diye yayın açacağım. Aa. Ya ben yayın açıyorum arkadaşlar yani.
Bu arada benim YouTube kanalıma da abone.
Sorun ne ya?
<laughs> Ama adımı bilmiyorsunuz.
Sorun ne?
<laughs> Sorun ne?
Itoshi Sirin.
Hayırdır? Ha, İtoşik Sirin.
Itoshi Sirin. Evet.
Neydi onun adı?
Itoshi Miraç.
İtoşik Sirin. İtoşik Sirin.
Bu çocuk hep böyle.
İtoşik Sirin abimiz.
Şimdi yok olacak kesin.
Abi. Kesinlikle abi.
Abi opsiyonlar.
Kesinlikle aramızda altı ay sonra.
Ha bak gitti, gördün mü?
Ne? Ha, okey.
Gördün mü? Gitti. Ay kanka.
Gitsin.
Aa şarjım beş.
Crazy Ron.
Kanka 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 kanka.
Crazy boy.
Gezici şarj kablosunu almam gerek.
Ben alırım, nerede?
Ay Allah razı olsun. Şey bilmiyorum, oturma odasında galiba.
<laughs> Ya kayboldu. Şu an e, şarjım devam ediyor. Toş yine gitti. Çocukta bir sorun var. Bir dakika. Ne var? Neredesin? Lan sen arka dede misin? Hayır. Bir dakika. Ben alacağım. Sen dur. Kanka beni değil. Şu an gitsin. Kanka bir dakika. Neredesin? Nerede ya? Yok ya. Bir dakika. Ah. Şu an şarj kablosunu bulmaya çalışıyoruz ama. Lan yok. Ne var? Lan ne bileyim ben, bir dakika. Anne.
Kanka sen şey
Ee, şey arka canlıyı kapatmak zorundayız. Zaten arkadaşlar şu an benim annem uyarıyor. E, telefonumu bırakmak zorundayız. Yine yarın açarız biz ya arkadaşımla.
Ya belki kanka yarın dükkana geliriz.
Karakterim pembe benziyor. Evet. Kanka yine açarız ya. Baka bak.
Kanka sabaha kadar sabah.
Tamam bye. Hoşça kal.
Sabahlayacağız mı?
Sabahlayacağız yani.
İşte bye bye.
Burada ben bir ara onu yaşatmıştım.
Bye bye küçükler.
Bye bye. Bye bye. <laughs> Ne diyorsun kanka ya?
Ve
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sakiniz biraz. Çünkü tüm enerjimizi bir güne
harcadık harcadık. Filmde bağır bağır.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdi bye. Hoşça